Bugün gördüğünüz gibi Tycoon oynayacağız. Yanımda birkaç arkadaşım var. Yavaş kardeş yavaş. Direkt bu ne lan?
Kardeşim seni gelir keserim bak.
Ya oğlum daha, daha kayda yeni başladım. Bu ne lan? Ya buna basacak mıyım ben ya? Ya bana ne? Yanımda üç tane arkadaşım var. Birisi ölüyor şu anda zaten.
Bu çekirdek yiyin de geç.
Hakan. Ne oluyor lan?
Çekirdek yiyeyim de geçtim diyor ya.
Neredesin oğlum sen? Geleyim dur yanına geleyim.
Çekirdek ya yemeyin arkadaşlar. Zararlı.
Vaa!
Ananı o ne lan?
İnsan insana değişiyor.
<laughs> Şerefsiz. Ne oldu anlamadım. Gel lan buraya. Son, bunu son şerefsiz ya.
Gel gel gel. Gel gel.
Bir de oğlum kasılmama izin ver.
Gel.
Gel lan. Aa, anası. Hepiniz Osman da öldürdü bu arada.
Abi ben arada gittim lan.
Yavaş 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 anasını satayım öldün.
Ben fırsatçılık yapmaya çalışıyordum, arada gittim.
Bunu <laughs> Ulan arkadaşlar bunlar az ha.
<laughs> Gördünüz mü lan?
Az. Osman abim arada bana geçirdi ha.
<laughs> Ben ikinize birden girdim, çaktırmayın.
Yok lan, ben kimseye bir şey yapmadım. Ben masum.
Olsun ya yavaş. Kayda başa Türk çocuk öl ölmeye başlıyor ya. Tamam bu ne tamam. Bu <laughs> ne ölmesi kardeşim, bayılmışız.
Ölemezmiş kardeşim. Dur, bunun o pompanın adı da çift akciğerler ha.
Çiğ taş yerler mi? <laughs> Sana verelim mi o pompaları? <laughs> Bu pompacı. Oğlum <laughs> bu şerefsiz çok zengin ya, geliyorum oraya.
Gelirsin bak.
Bunun mekanına bak. Biz Osman'ın fakir kaldık.
Biraz gelirsin merak etme.
Arkadaşlar her like Kayra için bir tokat.
Bir anda öyle
<laughs> Şaka. Şaka. <laughs> Yavaş lan yavaş.
gitme krizine girdim.
<laughs> Yavaş. Oğlum bu adamda fakir, dört yüz parası var. Gerçi ben de çok zengin değilim.
Bana bak, bana bak. bir milyon param var, iki milyon.
Ya sen önceden oynadın oğlum sanki. Bir de hava yapıyor. Oo ne oldu lan, ben bir şeyler aldım. Değişik şeyler. Oo silah silah şeyse. Oo yedim sizi.
Yedim mi?
Evet. Ne, neon silahım var lan.
Bende bir sürü silah var oğlum.
<laughs> Yerim sizi.
O bende de var.
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun sana kardeşim. Geberin lan. O menzil yok.
Gel lan gel. Heh, gel.
Gel menzilli kapışalım. Tipe bak.
Bu silah mı diyorsun oğlum?
Evet. Neon silah.
Bence bu daha güzel.
Pompa. <laughs> mister Pompa. Anam. Gel lan.
Bye bye bye.
Lan Sonic misin lan? Nereye gittin lan? Gel lan.
Arkandayım.
Vuramıyorum. Anam öldüm. Arkadaşlar.
Arkadaşlar canım bir gram gitmedi yani.
Lan ne bir gram <laughs> get kadar canı kaldı.
Yarısı kadar gitti.
Lan oto toplama diye bir şey varmış ya.
Gel. E, tabi lan bilmiyor musun oğlum?
Evet.
Lan daha yeni gördüm, yanında duruyormuş
La bir
<laughs>
herhalde.
de Tycoon hastası olacaksın ya.
Arsenal daha iyi. Oğlum ne oldu lan, durduk yere zıpladım. İnşallah montajlık yerler çıkar. Eh, ölüyorum. Beleş para. E ne oldu şimdi, ben üç bin liraya boşu boşuna altın bir şeye mi verdim?
Neyi?
Ya üç K'ya ben altın bir şey aldım, böyle gidiyor. Ben de gidiyorum buna gidince, böyle üstüne gidince.
O daha hızlı para getiriyor sana.
Çok saçma hani bir şey, şey de, iyidir hoşdur ama banana.
Ee,
Ne oluyor lan? Osman Gültekin, Osman Gültekin.
Osman abi yardıma geleyim mi?
<laughs> Ben öldüm. Gel lan. Oo, ne yaptın lan?
Geliyorum lan.
Adam Sonic çıktı. Gel lan. <laughs> Ben
Sen
Hayır oğlum.
kaçar.
kimin kuzenin oğlum? Sen kimin kuzenin? Gel.
Lan ikiye bir yapmayın. Kayıt alıyorum şurada. Of gel lan.
Aa bir canım kaldı.
Osman'la keserim. Ah geber.
Aa.
Gelin lan.
Pompalar mı? Bak elimde pompa var.
<laughs> Gel gel. Pompana pompalarım.
Bak bak şu an yakaladım. Bak bak hoppa.
Şerefsiz ya. Ben gidiyorum. Duvar çekersem ananı. Gelin aldım silahımı. Oo bende de artık hız ayakkabısı var. Bokumu yiyin. E ne oldu şimdi Osman?
Ee ne oldu?
<laughs> Bir şey olmadı. Ne oldu lan benim arkamdan ne oluyor? Gel lan. Aa! Aa! Ne oldu lan ben niye ölüyorum? Aa, öldüm lan.
Elimdeki silah çok güçlü. Bence deneme bana.
<laughs> Lan tek yedim, ne alaka? Oto mu?
<clears throat>
Ee ben hiç para almadım ama.
Ben, beni sadece bir kere öldürdünüz oğlum. Ne yapıyorsunuz?
Tabi lan. Ne sandın?
dört milyon para var.
<laughs> Bizim bir buçuk K, bunda iki. <laughs> iki buçuk K. Yok lan dört kalmış oha.
Ben shift'le atacağım.
Abi ben bu buz almak istiyorum. Aha buz aldım, bir şeyler aldım. Beleş.
Ha şimdi bak ben nasıl oynuyorum shift'le.
Şunu alalım.
Ama değil.
Lan bırak, ben bir şey istemiyorum. Aa Osman Gültekin gel. Vurma.
Merhaba. Yok lan bir şey yapmıyor.
Evet tamam inşallah. Vurma sakın.
Ona vurursan bana vurmuş olursun.
<laughs> Seni de döverim tamam.
Ve ben de seni ağzını burnunu kırarım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey deniyor mu?
<laughs> Vur. Bakalım ne kadar vuracak. Vur. Vur bana. Dur lan daha iyi vurdu. Bak bak bak. Kılıç çıktı gel lan. Aa öldü.
Haydır oğlum.
Bak ben artık, bak ben artık işe çalışan almaya başladım ben.
<laughs> Şerefsiz. Gel buraya Osman, sıçtım ağzına.
Ee, gelemem ki buraya.
Neredesin lan?
Neredesin?
Aa!
Aa.
Adam oğlum. Cici. Aa öldüm ya.
Ee, bak bak hoppa.
Get kadar canın kaldı lan, abartma. O yedi K param olmuş lan benim. Daha fazla para.
Benim üç milyon param.
Oh dört buçuk K oldu. Hadi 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 çalışın çalışın köleler. Aa of beş K oldu. Of.
Ben bir, bir zamandan sonra işçi almaya başlıyorsun biliyor musun?
İşçi mi? Kendi kendine mi çalışıyorlar?
Evet zaten bak bir tane burada var. Bak sonra bir de üst katta var bir tane.
<laughs> Çalışın köleler.
O da en üst katta oğlum ya.
Bakalım kasa mı?
Bak bir tane de burada var.
O duvar alacağım lan, girmeyin amk.
Aldım şu anda. Çok çok güzel beş kaya çok güzel duvar aldım kendime.
Duvarını böyle deler geçerim.
<laughs> Aa pezevenk.
Gel.
Ya bir kayıt alıyorum salın ya. Gel lan.
İşte kayıt aldın işte.
Aa! Tek yedim pezevenkler.
<laughs> Küfür etmezsen sevinirim arkadaşım. Bağırarak etmem.
Kardeşim ben benim burada kurtunu savaşıyorum, bir de vurup kaçıyor, gel buraya.
O kadar cumaya gitti.
Tabi lan.
Küfür et.
Aa, aa. İntikam.
Arkaladı ya.
İntikam.
Şey, intikam soğuk yenen bir mamadır, bekle.
İntikam sonra gelen bir yemek oğlum. Mama çocuk musun sen?
Evet.
Vaa.
Anam! Osman Gültekin geldi, kaçın.
Mantıken on sekiz yaşından küçük olduğum için evet.
<laughs> Dayan, bok yakalarsın beni.
Aa, kılıç almayı unuttum.
Sonic gibi giderim var ya böyle. Burası neresi lan? Senin mekanın mı burası?
Aa, döner bıçağı.
Ya Polat Alemdar gibi gelirim yanına.
<laughs> Gel lan. <laughs> Bak.
Baksana bana. Ekranıma bak.
Lan bir de görebilsem seni var ya anam.
Gel.
<laughs> Gel lan gel erkek gibi. Of çaktım.
Gel erkek gibi benle gelmez değil
Ah.
Lan be.
mi?
Gördün mü lan ne oldu? Ha?
Erkek gibi benle gel geberteceğim.
Gel gel bir daha gel.
<laughs> Dur lan canım az, canım dostum. Bu ara Osman'a canım az tokatladım. Ya ya. Girmeyin artık.
<clears throat> Bak ben o duvarını böyle geçerim. Bak seyret. Nasıl geçerim.
Gel lan. Bak bak bak. Tipe bak. Ananı lan kılıç çekemiyorum ki ben. Kılıç çekemeden tek yiyorum.
Bye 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 bye.
Pezevenk. Ya bak ya. Ulan iyi ki kayıt alacağız dedik var ya. Bu ne lan? Para veri pa, para verici.
İşte izleyicilere bir...
Bu ne o?
Neyse seni salalım biraz.
O o kendi kendine para kazanıyorum. Ben de iyi kazanıyorum. Ver ver ver.
Kendi kendine para kazanıyor.
<laughs> Keşke gerçek hayat böyle olsa lan.
Onu yani.
Üst kat. Üst kata çıkacağım. Oh yeah. İkinci kat. Ne oluyor lan?
Gördün mü benim kılıcımı?
Oyun kasıyor lan senin.
Olsun.
Adam geçmiş olsun abi.
Lan aşağı düştüm.
O nasıl hayattan aşağı düşmeyi becerdin lan?
Haritada.
Ya ben ben ne kadar kazmayayım çıkamıyorum lan. Kaç, kaç dakika olmuş bu arada bileniniz var mı? Ben... Lan tamam abi ver bu error diyor. Lan Osman Gültekin. Ya. <laughs> Gitti, gel buraya döveceğim seni.
Gültekin sen misin?
Evet benim kardeşim. Abi bokunu yiyin diye. Yalnız ben ne alacağım lan bu arada? Ha alacak.
Ben ne yapacağımı unuttum ya.
Ne lan? Ne diyorsun lan sen? <laughs> Sakin ol çık ananı uçuyorum.
Hoppa. Bir.
Oğuz Aslan bunu beğendi. Lan dokuz buçuk kaya götün gibi duvar alıyorum ya.
Bu beni. Baksana bana bak.
<laughs> Adam zengin ya. Bir de geliyor bana iki tokatlayıp gidiyor var ya. Ayıp olmuyor kardeş.
Bak bak bak. Gir.
Neredesiniz lan?
Ne oldu annem? Bir şey olmaz.
Baskın yedik F B I. Oğlum benim oyunda kasmaya başladı lan. He tamam düzeldi.
Gelişiyorum ya ben.
Osman Gültekin.
Osman Gültekin sen misin?
Lan baskına geldim, ne oluyor lan?
altı milyona işçi alıyorum.
Oğlum Osman sen neredesin lan?
Ben neyim ya, altı milyon.
Osman neredesin sen oğlum? Senin mekanına geldim.
Ben olduğum yerdeyim.
altı milyona işçi alıyorum. Neyim?
<laughs> Oğlum neredeyim? Ben kendi mekanından mı geldim? Yok yok lan burası senin mekanın.
Kendi mekanına mı geldin?
Hayır senin mekanındayım ben, yoksun şu an.
Bir gir bakayım, kendi mekanınıza girebilirsin.
Hayır o, orada Osman Gazi yazıyor.
Nerede?
Dur şu
Bana bak, bana bak nasıl oldum bak.
zengin. Bak sen yoksun abim. Neredesin sen? Oğlum ya git. Aa burada.
Sen kimin?
Lan! <laughs> Lan yok git. Ya.
He?
Git ya. Ya öldüm ya, niye öldüm? Aa ölmedim za.
Osman Gültekin sen misin?
Ya sal beni. Renk. Canım.
Parama baksana.
Adam yüz yirmi k parası var.
altı milyon param var.
Benim hiç param yok. Fakirim ben. I am fakir.
Yeter lan, bir kendi yerine gel, manyak mısın sen ya?
<laughs> Gidemiyorum ki. <laughs> Beni kovalıyor.
Hmm, Oraya bence hiç gitme.
<laughs> Eyvallah tavsiye için. Ya biz salarsık beni. otuz bir k param var. Ananı sikim sıkıştım. Burası benim mekanım. Aa buranın. Benim mekanım olsa kaç yazar uçarak çıkıyorum buradan. Aa burada <laughs> alt pusu ya. Ya git canım dostum öyle saldır ya.
<laughs> O zaman <laughs> şerefsizliğin bir anlamı kalmaz o zaman.
Şerefsiz. Baba sıkıyor arkamdan. Canım dostum kayacağım evene dur. Gel lan.
Gel.
Aa! Ka kaç.
Gel.
Run.
Erkekliğin onda dokuzu kaçmak.
Onda dokuz nokta dokuzu kaçmaktır kardeşim.
Onda onu kaçmaktır.
Oo, tipe bak. Hop patates. <laughs> Hop patates. Bu canım dostum fullensin. Neredesin lan? Oh. Benim de oyun kaz.
Hayır.
Geçen tarlaya gidiyordum.
Ah geber.
O kadar yani tarlaya.
Geçet halle.
Ne ne ne?
Da. Anam ablam arıyor lan. Ah ablam suratını kapattım çünkü ben bir şerefsizim. Gel. Ah. Öldürdüm mü seni? Ah. Ağla şimdi.
Hayır.
<laughs> Ağla ağla. Burası kimin mekanı? O benim mekanım.
Benim.
Benim lan. elli k param olmuş. Ya Osman ya. Şerefsiz ya.
yirmi üç milyon param olmuş.
Gel buraya, sıçtım ağzına senin.
yirmi dört.
Bak bak kaçıyor ipne. Gel buraya.
Ne oluyor lan, bir şeyler öttü.
Osman Gültekin sen misin?
Osman Gültekin kaçtı. Bak bak bak, adam direkt senin mekana kaçmış ya.
Kimin?
Senin.
Benim mekana gelemez.
Geldi ki. O. Abi otuz K'ya nasıl duvarı ya? Gelme, kim geliyor? Gelme gelme artık. Gel, is-
Duvara iki buçuk milyon istiyor.
<laughs> Nasıl duvar lan?
Oha, param bir ara üç yüz yirmi yedi olduydu. Azaltmışım.
Ya siz nasıl o kadar paranız oldu anasını satayım? Benim daha dokuz K param yeni oldu.
Çünkü biz önce, biz duvarlara basmıyoruz. Şeylere basıyoruz.
E ben de basıyorum kardeşim.
Para veren şeylere sürekli duvarları boş veriyoruz.
<laughs> Çünkü siz bana pompalıyorsunuz sürekli, olmuyor. Saniye
Osman Gültekin sen misin? Ben biraz base'ime gireceğim. Base'imde takılacağım.
Beyzini <laughs> RTÜK. Para veren yerimde duracağım ben de.
Birkaç çiçeğe sekiz buçuk milyon istiyor. Bu ne oğlum?
<laughs> Harbi lan, o nasıl para, sekiz buçuk milyon. Bir de çok param var diye bize hava yapıyordu. <laughs> Birkaç çiçeğe sekiz buçuk milyon. Oh, benim de param oldu biraz, on sekiz K.
Bayağı azmış.
Daha yeni başladık kardeş.
on sekiz K benim için çerez parası. Para göndermek yok mu ya bunda?
<laughs> Adam o kadar acıyor ki bize. Para göndermek var mı diye.
Yok sana göndermeyeceğim ki, Osman abime göndereyim.
Senin ananı.
<laughs>
Oğlum telefon gitti lan. Ya git. Ablam arıyor.
Alo de.
Kayıttayız ya. Arkadaşlar teknik gençler, teknik bir aksaklık oldu.
Neyse biz o sırada kasılalım. Sen videoyu durdur.
Burayı keseriz, sıkıntı yok. Yalnız ananı avradınız kim oyundan çıktı.
Ama tablo da var. Benim tablom. Şaka yapma.
Sıkıntı yok böyle, ben yemek yerim sonra geri gelirim. Yani izin verirseniz siz de.
Bir saatlik video arası.
<laughs> He?
Sıkıntı yok.
Ha iyi.
Yok biz kasılırız.
O değil de ben oyunu bitirdim galiba. Hani bir şey para basamıyorum diye.
<laughs> Bir para basamıyoruz.
Hayır orada şey alt katta yok. Üst kata çık.
Tamam, üst katta da bir şey yok.
Hayır var. O tarz şeyler para işte. Robux'lu işte hayır onlar değil.
Kayıt alıyor mu lan hala?
O var.
İyi tam kayıt alıyormuş.
Ha, buradaymış buradaymış.
Git git.
Vah geri geldim, baba geldi. Oyun kasıyor lan direkt. Aa!
Ara sıra böyle yapalım mı ya? İyi olur.
Ah, bana kalırsa her gün yapalım.
Bana da her gün olur da Osman için aynı şey söylenemez. O da olur diyormuş.
İyi.
<laughs> Ne gülerim ha.
Olur.
<laughs> Olur, neden olmasın?
<laughs>
Oto parayı niye ben alamıyorum lan? Param otomatik birikmiyor.
Alıyor.
Da şunu açayım. Açtım otomatik. Cırınt. otuz iki K param oldu. Çok güzel. Beleş para.
Neyse şuradan bir çift akciğer alayım.
Ya oğlum bana niye böyle gidiyorsunuz ya? Ben ne yapıyorum ben?
Ben bezimdeyim.
Benim... Bana bir şey yapmayın. Benim...
<laughs> Sen niye cidden <laughs> şey yazdın?
Ne? <laughs> Sürekli beni öldürüyordum ben de. Ne yazından? Bir şey gözükmüyor. Roblox seni sevmiyor kardeş.
Bu artık çok para istemeye başladı gibi.
Oh ne güzel para geliyor. Oğlum ben para sıçıyorum. Anında on iki K param oldu.
Baksana ne kadar istiyor.
Ne kadar üstü? Oh bir milyon. O ne lan, patron mu lan o?
Bu, bu bakayım, bu bankadan bir hibe aldım diyor. Sen hayırdır benden habersiz hibe mi alıyorsun?
<laughs> Sen hayırdır? <laughs> Sen hayırdır pezevenk.
Seni öldürmem lazım gerekmiyor mu? Ölmüyormuş lan.
<laughs> Adam.
Ha hayır ya, o senin bankada, bankanı yönetiyor işte, para getiriyor sana.
Aa, o, at kendi para, para kazanan adamını niye öldürüyorsun lan?
Ben paracı değilim kardeşim. Benim
Ben ben namusçuyum.
Kayra sen neler yazıyor?
Hı?
Bir şey yazamıyor ki. Roblox spamlıyor. Toaster. Şey. Şeye bak.
Lan ben niye burada kere kaldım? Şapkaları kaldıran bastık yanlışlıkla ya.
<laughs> Reset at, reset karakter reset at.
Yazamıyorum.
Neyse böyle duralım.
Şey silahları bir de almayı üşeniyorsun değil mi?
<laughs>
Bakın bakın ne yazdım şeye. <laughs> Like benim rüyasında gece Sinan Engin giysin.
Hayda.
<laughs> Öyle kardeş. Sinan Engin.
Peki bunu niye sansürledin?
<laughs> Ben sana söylemedim, Roblox yaptı. Beni de sevmiyorlar. Oo, on dakikaya video bitiyor. Gerçi zaten yarım saattir kayıt alacağız herhalde. Olsun, işime gelir. Oğlum kırk beş K'ya para ne yapayım lan zaten kırk beş K diyor bir de.
Bence kayıt, ol kayıt olmadan da oynayabiliriz böyle arada.
Olur olur ama şimdi video iyidir. Ya, galiba yani burada bir buton olduğuna göre
Buna basınca para geliyor mu da? Belki oyun gerçekçi olsun diye yapmışlar.
doğru diyor. <laughs> Dayının birisi de doğru diyor.
Ne?
Ama bunda buton yok ama. Ben nereye gidiyorum?
Bak Arda Parlar gidiyor. Sıkışıyorlar. Heh. Bak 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 Osman Gültekin'e bak. <laughs> Altta gidiyor. <laughs> Gel lan. Büyük oraya nasıl çıktın? Lan gel lan. Sonic. Aa gel lan. Neredesin lan? Ah Osman Gültekin geber. Anam öldüm lan, tek yedim. Lan tek attı bana.
Yok lan tek atmam.
Tek attın oğlum. Şimdi aa yedim, yedim seni.
Lan aşağı düştüm gibi ya.
Gel lan buraya.
Size bir şey diyeyim mi? Telefonda üç slot varken bilgisayarda on slot var.
Boş ver. üç slot yeter. beş slot yeter.
Slot ne?
Abi işte silah kap tutabilme yeri şuradaki bak mesela. Neredesin mesela, seni şimdi kafana sıkacağım diyeceğim. Ne? Yoksun abim.
Kesin me mekana girebilir misin?
Girerim. Tabi tabi. <laughs> Böyle dememem lazım. Bu kimin?
Ya oğlum kötü bir şey mi dedin sanki?
Herobrine bu da, özür. <laughs> Anlayan anladı. Oğlum bu ne?
Anlayan ya pislik herif ya.
<laughs> Ben senin mekana girer mi?
Atarsınız niye yüz on iki K, yüz on beş K, yüz on yedi K, yüz on sekiz K, yüz yirmi K paran oldu. Osman abi üç yüz K'ya bastı.
Geliyorum. Kendi
Adam on beş milyonlu on dört milyon nokta yedi.
adam adamda para bok ya.
<laughs> on sekiz K benim için çerez.
Para bu
Taksi boss oynayalım mı sen gelince bir daha?
olur.
Oha pompa atıyor.
Pompa mı? <laughs>
Bırak şu bak.
Oo oyun, oyun bug'a girdi gibi.
Bu mu?
Ben de duvar geliştiriyorum işsiz gibi.
Ha.
Ben yirmi milyona şey alıyorum, monitör alıyorum.
Aa oyun kasıyor. Lanet olsun. Ha, oğlum yine mi ölüyorsun sen? Ah bam bok girersiniz artık buraya. Rampa alıyorum. Bir biçim bu ne boka yarıyor? Bu rampa ve oyun deli gibi kasıyor şu anda. Aa oğlum sizin mekanlar gözükmüyor artık.
Aa klavye çıktı.
Klavye çıkar.
Klavye diyorum, mouse.
Klavye çıkar, mouse çıkar. Çıkar çıkar nereye çıkar? <laughs>
Çıkmazı çıkar.
Osman anladı. Sarp çıkar, sarp, sarp çıkar.
<laughs> Ben de anladım.
Oğlum mekanlar gözükmüyor lan, bende buglu buglu.
Sen mekana girebilir miyim sence?
Giremezsin.
Girerim.
Ben girebilir miyim?
Nesne iddiasına giriyor.
Bilmem. <laughs>
Ben girebilir miyim?
Gir, girdim bak.
Olmayan Robux'umu. Ana girdi adam. Olmayan Robux'uma.
Ben senin de mekanına girebilir miyim?
Girersin sen. Çünkü sen zengin.
Girdim.
Zenginsin sen. Siz nasıl giriyorsunuz?
Bana bulaşma, bana bulaşma.
Tamam. Şey alttakine bulaşalım gel. Ya da sen gelme.
Şerefsizler.
Nerede o? Aşağıda dolanıyor.
Bak bak bak. Birini kesecekler. Gelin lan. Aa! Gel lan Osman. Ha!
Sen sen sen.
Silikon.
Nerede nerede?
Ha.
He?
Gel lan.
Sen kimin kuzenine ha?
Gel lan. Gel lan.
Gel gel.
Neredesin oğlum?
Gel.
Aa, gel lan.
Lan ben kılıcı almayı unutmuşum. <laughs> Gelmem.
Gel lan. Nereye kaçıyorsun he?
Adam silah savaşa mı?
Gel lan. Gel.
Sen gitmeyeceksin.
Ne kaçıyorsun ha? E, gideceğim birazdan. Aa! Lan. Gel lan. <laughs> Ya çok kaçıyorsun ha.
Çok mu kaçıyorum gel.
Neredesin lan? Aa, ananı öldüm.
Ee, ne oldu geldim.
Ya pezevenk öldü.
Al canım da. Lan bu benim base'im değilmiş lan.
<laughs> Gidiyor. Ölmüşsün biraderim. Ha, galiba benim mekana girmişsin yanlışlıkla. Bakayım şunu alalım. Dükkan alalım. Dükkan alaka.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışız bak buradayız hala.
Oo. Bunlar bir boka yaramıyor. Oo, Spartalı kılıcı üç yüz Sparta.
O döner bıçağına benziyor biraz ama.
Bakayım. Harbi lan üç yüz Sparta.
Oğlum senin mekan küçücük kaldı gibi la.
Is is Sparta harbi lan. Bakayım ben kendimi Dominus. Oh tövbe estağfurullah. Gece rüyamda görsem bunu korkarım lan. Bu ne? Gözlere bak.
Oo, o en başı da sen daha yeni mi açtın onu?
Ee, ne oldu şimdi? Bir bok olmadı. Kalmadı. Bitirdim lan ben bunu.
Biliyor musun insanlar nefes alıyor.
İki. Oo yaşıyorsun sen ha. E, bir, bir boka yaramıyor.
on iki milyon verdiğim şey, yirmi milyon verdiğim şey ne biliyor musun?
Aha banker aldım. Ya ananı.
Bak o kadar zenginim ki.
<laughs> Şerefsiz.
Çalışanlarıma, çalışanlarıma yirmi milyona monitör alıyorum. O kadar zenginim.
Şerefsiz. Gel buraya. Aa, çıkamıyorum da var ya yukarıya.
Lan ücretsiz.
Vay, onlar ücretsiz veriyorlar.
Gel buraya. Os Osman Gültekin ölüm.
Gel, gel, gel.
Lan.
Sen, sen, sen kimin kuzenine? Ha?
Ya yeter lan sana pezevenge bak.
Ha?
<laughs> E ne oldu gidiyor. Aa, gel lan.
Gel, gel, gel. Ha, gel. Ha?
Ananı ananı sikim öldüm. Ama seni de öldürüyordum lan.
Ha.
Azanın kaldı. Neyse gençler, bu videodan bu kadar olsun. Yemek yemeye gideceğim.
Ben gene <laughs> yanlış bir
<laughs> Yemek yedikten sonra bir daha video çekeceğiz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Mutlu olmayı unutmayın. Bay bay. Kapatamıyorum.
<laughs>